Levent kendi Cluster Strike'ınla ölüşünü kaydettin değil mi?
Kaydettim kardeşim, rahat ol. Hasta adam ya.
Çok mutsuz oldum ama çok öldüm bu oyunda. Bir tanesi tamamen Levent yüzünden öldüm. Tabancayla ateş etti, milleti şey yaptı, mal gibi ortada kaldım.
Evet, evet. Niye tabanca ateş ettin onlara abi?
Çünkü ikisi de ayakta bekliyordu.
3 kişi birden. Ama diğeri de...
Bekliyordu, öldürdün mü? Biz buradayız kardeş. Geleceğiz şimdi, sizi vuracağız mesajıydı. Ama hatalı bir mesajdı.
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Eli ayağı titriyor. Şey yapamadığı zaman. Skor yapamadığı zaman.
Abi skor zaten yapamıyor ki.
İşte şey katkı yapamadı ya.
Enemy soldier incoming.
I'm hit!
Şeyin baskısına girdi. Katkı yapamadım.
Yok.
Arkadaşlarıma destek olamadım stresine girdi orada. O yüzden tabancalarını çıkardı onlar ateş etti.
All right, that's enough fucking about.
Hepinizin gelişme alanı var arkadaşlar.
Now we do this for real.
Benim kadar iyi olabilmeniz için.
Enemy dropping into the AO.
Adamların hepsinin UAV'de ghostları belliydi.
Battle Royale.
Şey de olabilir o.
Gas is closing on your position.
Portun orada bir tane var.
Suggest you get moving.
Yok yok, Portun uzak.
Scavenger contract marked.
Bunlar iyi bence. Portunda başka bir şey var mı?
Never mind.
Şey yok.
Ha, bir de şey var.
Şey var.
Ha, orası olabilir aslında soruyorsan.
Kong.
Buraya bayağı bir adam
Helikopter var ama orada.
Scavenger contract marked.
Yani.
Helikoptere gelirler.
Bir tane scavenger var. Gelecekler buraya da.
Ortasına atlayalım.
Mark the gear.
Bunu var demin ha. Atladım.
Atlıyorum.
Bekliyor şu an.
Öndekine mi gidiyorsun?
Remis, s'il vous plaît.
Hangisi? O mu?
Remis, s'il vous plaît.
Bilmiyorum Levent.
Oraya da giden var.
Şimdi her tarafa giden var. Biz seçeceğiz de biraz daha uzun. Şu
Arkadaki.
şey
Sol arkadaki.
Heading this way.
oraya bir kişi gidiyor.
Yok, giden var.
Bir kişi gidiyor. Bir kişi gidiyor.
Bayağı giden var abi ya.
Aa, iki kişi var.
Bir kişi var.
Ne yapalım?
Remis, s'il vous plaît.
Üç kişi gidiyor oğlum. Üç kişi. Bunlarınkine kimse inmedi. Bunlarınkine.
Hadi.
Clear to engage all targets. Supply box ready for pickup.
Tamam.
Böyle dışlı gelirseniz buralar temiz gibiydi sanki.
Munition box atayım mı, istiyor musun?
At.
Acele etme, beni bekle. Beni bekleyin oğlum. Bu alakasız yerdeyiz. Gelin şuna.
Evin içinde combat var. Evin içinde combat var. Dikkat et.
Ben girmeyeceğim eve. Ben indim şu anda şeye gidiyorum.
Tamam. Kapıyı aç daha bu arada.
Levent gitme oraya. Levent gitme oraya.
Yok, gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Contract updated. New objective identified.
Hay ananı sikeceğim. Bir kere de kutuların üstünde verme be.
Aa, ona tepeye tırmanıp çıkacağız abi.
Dur. Araçla olacak. Araç nerede en yakın?
Aracı siktir et. Ben şu an tepeden atlayacağım onun üstüne. Dur.
Öyle mi?
Bekle.
Tamam. Okey, ben lootlayayım o zaman.
Contract updated.
Yok.
New objective identified. Enemy dropping into the AO. Contract complete. All supply boxes located.
Tamam. Buyout nerede? Hemen hızlı buyout.
Bayağı.
Yok yakında buyout.
Şuna gidelim. Train station'a gidelim. Hem o şeyleri yaparız hem bayağı hallederiz. Gelin. Bunları lootlayayım bu arada ya. Gas mask. Burada var. Güzel. Bayağı paramız oldu ya. Burada şey var. Chest var. Nerede sanki? Evet.
Yukarı katta galiba. Ne? Siktir et.
Şey çok artı 4 şey benim. Şu anda var mı sizde? Ha, varmış.
Artı bir bende.
Artı 2 armor.
Okey. Cluster Strike'ım var. Downlarsanız marklayın downlarınızı hemen böyle.
Araç.
You've got gas moving in. Move to the next area and secure the perimeter.
Lootluyorum hemen üst katı. Nereden?
Ne nerede?
Ateş etti birileri.
Duymadım.
Şeydi yönünden ateş ettiler. Bizim görev yönünden ateş ettiler.
Şey ama camlar kırılmadı.
Bize değil, bize değil. Yani dışarıdan ateş ettiler sadece.
Tamam bayağı atalım hadi gel.
Hadi gel. Ben bir UAV alıyorum. Açtım.
Friendly UAV overhead.
Alın parayı. Ben aldım. Levent tabii kardeşim sağ olsun.
Dur gel.
Şeylere baksanıza, adamlara baksanıza yakında var mı?
Loadout drop headed your way.
Yakında hiç adam yok.
Relocating.
Evet.
3 kişi var orada.
Helikopterle geliyorlar zaten.
Kapışalım mı bunlarla?
Kimle?
Bir UAV param daha var bu arada.
Train station'a giriyorlar.
Hayır, bir UAV param daha var.
Ama
Atayım mı? Bunun üstünden
UAV paran nerede var? 400 şeyim var ya.
aldım, aldım, aldım. Atıyorum, açtım.
train station'dan çıkacaklar.
Friendly UAV overhead.
Benim öbür tarafımdalar.
Heading out.
Ben tepedeyim şu an.
Enemy UAV overhead.
Aynı tepedeyim.
Cancel my last.
Ne oldu onlara?
Onlar arabayla gidiyorlar bir yerlere. Kaçıyorlar ormana doğru.
Allah.
Yok, gittiler.
Okey.
Kimse kalmadı. Geri geliyorum size doğru.
Quest'e o zaman. Quest'e hadi gelin.
I'm moving.
Ha.
Quest'te de yoktu. Evet şu şeydeler. Buy'dalar.
Found a vendor.
Oradan bir şey aldılar. Dediğim gibi arabayla gitmişler oraya. Şunu yapalım, ona göre pozisyonumuzu alalım. Bir sonraki pozisyon için.
I'm dropping ammo.
Ay s**eyim ya. Of.
Ne oldu?
Neyse. Bir şey anlatırken, evet bir şey anlatırken ya of ya aman.
Ammo box mı attın? Aldım. Levent tamamen koptu. Levent'e bir şey demeyelim artık.
Evet.
Dur bir dakika.
Şu an kaldıramayacak hale geldi. Hissettim onun ses tonundan.
Şey oyunu falan bırakacak o derece.
Hayır ya, şeyi açarken, kaydı açarken şeyi attı.
Nonda'nın golü sonrası Samandıra'daki Fenerbahçe taraftar gibi oldu şu an.
Enemy UAV overhead.
Video kaydını açarken şeyi attı ya. Mission Box'ı attı.
Recon intel secured. Solid work.
Şurada şey var. Bunu yapalım isterseniz hemen.
Mark some gear.
Hiç parayla pulla işimiz var mı şu anda? Yok değil mi?
Yok.
Ammo box bilmem ne.
Ghost.
Ghost alacağız bundan sonra.
Ghost'la işimiz var.
Ghost alacağız. Self revive alırız bir de.
Paramız. Tamam. Bu amına kodum binalarında adamlar oluyor. Dikkat edin. Şey atın hep. Heartbeat falan bakın. Temiz gözüküyor şu anda.
Bu binayı lootlamışlar, girmişler.
Hı?
Şeyinizi alın abi.
Bu binada ama var.
Ah. Aynen.
Move to the next area and secure the perimeter.
Aldım.
Loadout düştü.
Airdrop var.
Loadout drop headed your way.
Ormanlık alandan adam gelebilir bu arada. O herifler o tarafa kaçtı ama gitmişlerdir çoktan diye tahmin ediyorum.
Gas is moving in. New safe zone located.
Solda bir savaş var.
Enemy UAV overhead.
O şeyi alın.
Bir de
Aldım abi.
Abi direkt gidiyorum, alıyorum Dodo.
Enemy UAV overhead.
Al.
Enemy UAV overhead.
Aldım. Quest'e gidiyorum direkt. Hiç beklemeden. Ormana da bakıyorum ama. Temiz. Paramız ne durumda? Paramız yok.
paramız şu an Ghost aldığımız için bir tek self revive falan kaldı. Bir de biraz daha fazla. 5 armor'ım var benim. Artı 5.
Benim 8.
2. Artı 2.
Al şunları. Aldın değil mi Levent Armor'ları?
Enemy UAV overhead.
Artı 2 aldım.
Okey. Rica ederim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Efe gibi.
Recon intel secured. Solid work.
Ne yaptın ki?
<laughs>
Bir tane daha recon var bu arada.
Alalım onu da ya. Alalım onu da. Seni gidelim direkt.
You've got gas moving in.
Direkt.
Aynen. Bunun çatısında. Hey amına koyayım.
Enemy UAV overhead.
Aha adam çekiyorlar. Adam çekiyor.
Nereden? Nereden? Nereden?
Nerede?
Yeşil mark.
Ha gördüm gördüm. Şuradalar. Buradalar.
Bizi yukarı tepeden gelen adamlar görebilir.
Nasıl sikerim. Burada tam düz önde. Burada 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 burada. Burada. Binanın içinde.
Arkadan dolaşıyor.
Diğer arkadaşlar buralara düşecek ama. Düştü mü veya?
Şeyi, maske aldınız mı? Aldım ben. Bir tane maske var burada.
Ben alabilirim.
Tamam aldım. Aldım abi.
Ha tamam, aldıysan al.
10.000'den fazlamız var. Gold'umuz var değil mi şu anda? Hemen UAV alıyorum bir tane.
Al al. Ghost'umuz var.
Ghost'umuz var. Ben gaz maskesi alayım bir tane de ne olur ne olmaz.
Okey attım.
Friendly UAV overhead. Supply choppers inbound. Rare cargo is on board.
Abi şu şeye gidelim. Orada 3 kişi var. 4 bayağı bir adam var buralar. Dikkat edin.
Tamam.
Oğlum niye ağlatıyorsun çocuğu sen?
Hiç, hiç yanıma gelmedi. Git içeri.
Nil iş yapıyoruz.
30 defa söyledim de.
Move to the next area and secure the perimeter.
Aa, storage'a götürüyor.
Olsun ya, yoktur adam abi. Abi UAV daha alacağım.
Tamam.
O çektiği adamlar nereye gitti?
Paramız var.
Ben onu merak ediyorum.
O şuralar ya, buralardaydılar. Şöyleydiler hep.
Relocating.
Yani gelmiş olabilirler, geliyor olabilirler.
Yok, o öldüğünü görünce veya bizi orada görünce başka yere indi onlar da. Ama şey gelmedi hiç bana. Enemy AO entering falan demedi hiç.
Demedi evet. 1100, 2, 1900 alın şunu.
Para versene. Para ver.
Şunu alsana.
UAV alacağım. Para ver. UAV alacağım.
Aynen. Hemen atacağım ben bunu. Sonrasındaki quest'e gidince atacağız, olur mu?
Tamam.
Çünkü çok fazla adam vardı.
Friendly UAV overhead.
Aa, karşıda adamlar var.
Tamam hadi yürüyün. Okey olsun. Başka şeye gidelim. Superstore'a gidelim abi gel.
Şekilde mi?
Evet aynen abi.
Ha.
Gel. Çok çünkü
O iki kişi var orada. O muhtemelen inen adamlar da ondan dedim.
evet ben de öyle tahmin ediyorum. Hatta 3 kişiler onlar. İki ayrı takım, bir takım bilemedim onu ama Superstore'da yok şimdi kimse sanki. O yüzden biz burayı bir halledelim.
Superstore'un üstü temiz gözüküyor.
Evet içi de yani başında çıkıyorlar burada.
Burada hep bir adam çıkıyor abi ya.
Bundan sonra dağılıyorlar. Superstore'un başlangıcı güzel şeyler açısından, itemlar açısından. Sonrasında durmanın anlamı yok. O yüzden devam ediyorlar buradan. Böyle pusulacak bir yer değil yani orası. Oo, adam bayağı para düşmüş.
Eşek kadar ya.
Bak hep fightlar olmuş burada belli. Nerede lan ha? Alın şu şeyleri, armorları yoksa.
Artı 8 benim, alamam.
Found armor.
Okey.
Ben de artı 8'im.
Ben artık güzel.
Recon intel secured. Solid work.
Bir tane daha yapabiliriz.
Enemy UAV overhead.
Marks here.
Yapalım self yaparız.
Evet.
Evet.
Şu binada, bu binanın içinde. Bu binaya nasıl gireceğiz? Şuradan gireceğiz. Gelin gelin burada.
Relocating.
Değilmiş, değilmiş.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Gel alalım en azından. Nereden giriyor lan bu?
Dışarıdan olabilir.
Okey, dikkat ama. Bak, bak helikopterde evet.
Helikopter ateş ediyorlar. Şey, buradan giriliyor da şu girişi nerede bir saniye.
Enemy UAV overhead.
Ha, burada gel.
Sen gir al ya.
Tamam.
Enemy UAV overhead. Move to the next area and secure the perimeter.
Okey hadi gidelim ona. Hadi beraber.
Hadi.
Heading this way.
Buradan.
I'm moving. Tactical's marked.
Adam adam.
Şey,
Kill
Bir tane.
tamam.
this motherfucker, Roach.
Birisi tamam.
Birileri ona ateş ediyor.
Dikkatli olun.
Ateş eden de şurada.
Relocating.
Tamam.
Şeyin üstüne indi abi. O ne bu şuradaki bina?
Tamam.
Ne box'un üstüne indi.
Gördüm adamı da. Şey yani bir ilişki gördüm de bir daha göremedim indikten sonra.
Okey. Okey hadi.
Recon intel secured. Solid work.
Abi direkt gidelim mi?
Relocating.
Tamam gidelim.
You're losing ground.
Son yere mi?
Evet.
Ha.
Enemy UAV overhead.
O diğer markladığımız neredeydi? Adam neredeydi? Şu binadaydı galiba.
I'm moving.
Self revive'ları alalım isterseniz.
Geldi geldi.
Sağda.
Nerede?
Çok az kaldı armor'ı.
Başka bir ateş ediyor mu?
Şurada içeride.
Contact.
Tamam.
Biri team var. Şu biri sanırım şurada.
Helikopter geliyor. Helikopter geliyor üstümüze.
Sanırım orada birileri ateş etti ona. O bayağı burada sıkış olmuş ya.
Sağım.
Nerede?
Benim 246 şu binanın içindeler.
Burada burada burada. 205 205 şurada.
Oscar Mike.
Şurada.
Yeşil markımın olduğu yerde.
I'm moving.
Şu binanın içinde. Heartbeat'te gözüküyorlar.
Evet harbide ama üst katta mı alt katta mı belli değil. Üst katta muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Birini canlandırdılar.
Önümüzde önümüzde önümüzde. O Umut üst katta o zaman.
Nerede lan?
Heartbeat'ine baksana.
Aynen üst kattalar.
Heartbeat'te üst.
Tamam şeyler. Hala bu yöndeler. Burada. Biri öldü.
Team wipe.
Double kill, headshot. Team wipe demedim ha, sen de mi dedi?
Ya bana dedi, bana dedi.
İki kişilerdi zaten.
Oh paralara bak. Oh oh oh.
Hadi hadi alalım şöyle.
Ha.
Neredeymiş? Bayağı bir dakika.
Herkeste gaz mask falan var değil mi?
Var var bende gaz maske.
Var. Ben şey
O Most Wanted var çok yakınımızda.
Mark the target.
Found a vendor. Get you supplies.
yani uğraşalım mı onu da bilmiyorum. Uğraşalım ama değil mi ya? Adamları kendi...
Herif adam çekecek.
Copy. Scratch that.
Yani hadi hadi hadi.
Ondan alıyor.
Hadi.
Beraber gittiğimiz sürece çok büyük problem olmaz bu saatten sonra.
Çok paramız var lan.
Aşağıda ama aşağı katta o.
Aşağıda farklı farklı. Hadi hadi gelin. Burada burada burada. Bir altta, bir altta. Bakayım gözüküyor mu Heartbeat'te? Gözüküyor Heartbeat'te de.
Gözüküyor Heartbeat'te.
Alta nasıl ineceğiz?
Tamam bir yerden ineceğiz.
Hayır ya kaçma.
Gidiyor arabayla gidiyor. Soldan çıkıyor, soldan çıkıyor, soldan çıkıyor.
Şey var şurası.
As patlat.
Ulan kaçma oğlum lan kaçma. Sen patlat.
Hayır, o patlattı.
Ben patlattım ya.
Ne ben patlattım?
Neyse siktir et, devam et devam et devam et. Boş ver boş ver, içeri girelim. Gelin daha önemli içeri girmemiz.
Burayı hatırlıyorsunuz değil mi? Burada biz daha önceden kazandık galiba oyunu. Ya da sonra ikinci olduk.
Köprünün altında mı?
Evet. Tek başıma kalmıştım o zaman.
Found a vendor.
Evet, hatırladım onu. Gazın içinden geçip iki adam öldürmüştüm.
O bitiş bu. Evet, o bitiş.
Gas is moving in. New safe zone located.
Orospu çocuğu bu arada şeye gidiyor.
B çıktı. O biz onu kesebiliriz bu arada ha.
Evet, farkındayım.
Dönecek şey.
Şurada görüyorum lan. Herif gözümün önünde koşuyor.
Enemy vehicle.
Durmadı.
Hayata dikkat et kanka.
Bayağı iniyorum. Yok kimse, gelin. Şimdi UAV aldım. Attım.
Friendly UAV overhead.
Self revive aldım. Munitions box alıyorum, atıyorum. Bir tane daha UAV alıyorum ardından.
Al para.
Okey.
Self revive alıyorum.
Ben para istemiyorum artık.
Al Levent, sen de kalsın.
Bende UAV de var.
Al.
Ne alacağız? Alacak bir şey yok abi.
Şurada bak, şurada adam.
I'm moving.
Ona gidiyorum abi ben direkt.
Abi şey tam burada bitecek oyun bu arada ama bir sote yer bulmamız lazım.
You've got gas moving in.
Orası fena değil.
Evet. Şu evi de kullanabiliriz.
Sniper'da bu.
Evi de kullanabiliriz gayet iyi.
Evet.
UAV atayım mı?
Atma, dur. Dur dur.
Acele etme.
Tamam.
Aha ateş, sniper ateş etti ona.
Gördüm şurada.
Bir şeye sniper ateş.
I'm moving.
Öldü, öldü, öldü.
Birisi ona sniper ateş ediyordu.
Sniper burada. Sniper burada tepede. Şurada arka, burada bu yönde.
Moving.
Burada, burada. Burada, şurada. O taşın arkasında burada.
Heading out.
Down, down. Bomba attı, bomba attı.
Enemy UAV overhead.
Bir kişi daha var yanında.
Enemy UAV overhead.
Dikkat edin.
Sniper revive oldu.
Yani revive değil, başka arkadaşları revive etti. Beni koruyun. Şey,
Team wipe.
Team wipe harika be.
Bana ateş ediyorlar.
Nereden, nerede?
Tünelin içinde, tünelin içinde.
Army yeniliyor.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
Oo, arkamdan geldi.
Nerede? Gelemiyorum Serkan.
Self revive ediyor. Çok az, çok az health'im kaldı.
Geldim, geldim.
Geliyorlar.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
Aa, aşağı atlıyorum.
Atla.
Geldiler.
But if you lose, you're done.
Stun attı.
You're up, soldier.
Öldürdüm. Down.
Now go sort this
Allah
Beni öldürdü.
fucker out.
kahretsin ya. Kahretsin ya.
Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Your teammate was sent to the gulag.
Downladım.
They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate's in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Aynı. Geliyor karşı tarafında.
Fark ettim.
Sana göre solda. Kaç.
Teammate redeploying to the AO.
Öldü. Nereye ineceğimi bilmiyorum ama şu anda.
O işarete inelim Umut beraber.
Oo.
Loadout drop headed your way.
Aa!
Ha, loadout. Loadout'a gidelim.
Nerede? Ha gördüm.
Loadout. Bozuk.
Bozdu bozdu.
Teammate redeploying to the AO.
Aldım geliyorum.
Güzel.
Loadout'a in.
O da 500 kişi bakacak ama neyse.
İndik aldık.
Yo bakmıyor bakmıyor.
İndik aldık.
Enemy UAV overhead.
Bak burada.
Şurada adam var bir tane.
Relocating.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Elimde şey var ya, MP7 var çok yakın mesafe için.
Benim de MP7 var.
Paramız 700-900 hay amına koyayım.
You've got gas moving in.
Nereye gidiyoruz la?
Beyler şöyle falan duralım ya.
Ateş ediyorlar. Birisi bir şeyler ateş ediyor.
Relocating.
Gel gel gel. Gel.
Ammo bulmamız lazım. Ammo yok bende.
Aynen aynen. Şöyle duralım. Buradan gelirse alırız.
Dur, sandık var burada. İçeride.
Sandıkla uğraşma diyeceğim ama.
Mermi lazım oğlum.
Mermi lazım mı? Gaz geliyor.
Ay sikeceğim ya, bulamadım neyse. Salla boş ver, tamam boş ver. Bulamadım sandığı.
Evet uzakta abi. Gaz geldi.
Bulamadım aynen, hadi gidelim.
Gaz kapanıyor mu şu anda? Kapanıyor.
Kapanıyor arkamızda hemen.
Kapanıyor, üstümüze geliyor. Hadi koşun beyler, geliyor.
Beyler şurada. Şuradan gelsenize. Şuradan gelen birileri olursa buradan gelenleri alalım.
Moving here.
Kapata kapata. Buradan birisi vardı çünkü gördüm abi. Ben arkayı tutuyorum, sen
Geldi.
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 Down.
Dedim ama ya.
Ha gaza girdim ya. Dikkat edin.
10 remain.
Bitti.
You're nearly done.
Benim de bitmişti.
25 remain.
Neyse.
Learn from the loss.
Ya amına koyayım, roketi tutsaydım keşke elimde ya.
Failure's a proper teacher.
Ben saçar köşede ya hemen.
RPG vardı. Sen ama bir şey söyleyeceğim. Ya o agresifliğe gerek yok orada. O köşeyi tutacaktınız. Dedim size oradan adamlar gelecek diye.
Yok çok yakındaydı daha 20 metre falan da. Yani onarlık bir köşeyi.
Evet yani köşeye alıp şeyi ne o hedefi orada bekleseydik alacaktık çok rahat. Ama gerçekten çok rahat alacak mıydık tartışılır yine.
Ben köşeyi geçmedim.
Çünkü şeyimiz yoktu.
Saçar charge attılar. Büyük ihtimalle şeyde gördüler. O bir görünce attılar.
İşte evet göründük hatamız oldu. Biz orada avantajlıydık aslında.
Evet.
Güzeldi ama baya baya baya.